Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in başrollerini oynadıkları Adım Farah dizisi eski yıldan da daha güçlü şekilde geri dönmüş ve tüm reytinglerde daha üstün bir toplam toplanacağı bekleniyor. Reyting sonuçlarına göre Adım Farah dizisi hala istediği ulaşamadı fakat halen bekleniyor. Aynı zamanda Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in popülerliği sayesinde bu da dizi birçok ülkelere satılmış. Şu anda birçok ülke tarafından yayınlanmaktadır. Dizinin ayakta kalmasının esas nedenlerinden biri yurt dışı satışlarının artması ve tüm ülkelerin dramaya, diziye büyük ilgi göstermesidir. Dizi 7. bölümüne kadar artık satın alınmıştır. Demet Özdemir'in oynadığı birçok diziler yayıncılar tarafından satın alınmıştır. Fakat bu dizide büyük ilgi görülmüştür. Demet Özdemir bu dizide İran'dan kaçmış bir kadını oynuyor.